İkinci yayını ama bu kez LGS öğrencileri, özellikle de veliler için bu yayın. Çünkü yüzdelik dilim tercihleri yapacak onlar. LGS evet bitti. 16 Temmuz'da sonuçları açıklanacak. Milli Eğitim Bakanlığı bazen sürpriz yapar, daha da erken açıklar ama daha bu sonuçlar açıklanmadan, daha sınav biter bitmez hemen ne tartışması başladı? Puan ve tercih kaygısı daha doğrusu velileri sarmış oldu. Dediğim gibi LGS puanları, yüzdelik dilimleri ne zaman? 16 Temmuz'da açıklanmış olacak. LGS sonuç belgesinde siz öğrencinizin, yani öğrenciler sizler de kendinizin neyi göreceksiniz? Yüzdelik dilimlerinizi göreceksiniz. Tercihlerinizi de yüzdelik dilime göre yapacaksınız. Şimdi niye bu yayını yapıyorum? O kadar çok puanla ilgili puanlar düşecek, ne kadar güzel olacak deniliyor. Şunu unutmayın, tercih yaparken sizin puanla işiniz yok. Puan değil, yüzdelik dilim geçerli olacak. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Çünkü bu yılın puanlarını kim oluşturacak, okulların puanlarını siz oluşturacaksınız. Yani bu sene sınava giren öğrenciler okulların bu yılın puanlarını oluşturmuş olacak. Şimdi LGS'de bu sene özel bir LGS'ydi. Bu sene LGS'de sizin dikkate almanız gereken iki tane noktanız olacak. Bunlardan birisi sınava giren öğrenci sayısı yüksek ki resmi rakamlar henüz açıklanmadı ama tahmini olarak işte 1 milyon 600 bin civarında öğrencinin sınava girdiğini söyleniyor. Bir diğeri de sınav geçen yıla göre daha zor oldu. İşte bu iki özellik, öğrenci sayısının fazla olması ve sınavın zor olması LGS tercihlerinde sizin dikkate alacağınız iki nokta olacak. Şimdi bu sene sayısal bölümde matematikte hem öğrenciler hem sizler söylediniz hem eğitimciler soruları baktıklarında söylediler. Dediler ki evet, matematik zordu, eleyici sorular vardı. Dolayısıyla bu sınavın belirleyicisi matematik olacak. Tıpkı 2018 yılına benzetiliyor bu sınav. Zor olması ama sınavın zor olması 500 tam puan alanların sayısını 2018'de kaçtı? 18'de, 2019'da daha kolay bir sınavdı. Ne kadardı? 565 kişiydi. Bu yıl 18'den fazla birinci çıkar yorumları yapılıyor ve ama 565 tane de şampiyon, yani 500 tam puan alan çıkmaz deniliyor. Şimdi gelelim. Unutmamanız gereken puanı düşünmüyoruz tercih yaparken. Ben yine yayın yapacağım ama o kadar çok yanıltıcı bilgi var ki ortalıkta ve siz de sürekli onları soruyorsunuz. Geçen sene şu puandan almış okul, benim puanım yaklaşık bu olacak. O yüzden ben bu okula girer miyim diye Niye özellikle velileriniz de çok ilgilendiriyor dedim. Çünkü tercihlerinizi onlar yapacak ve şimdi burada verdiğim verileri de lütfen siz de, eğer sevgili öğrenciler siz de buradaysanız siz de dinleyin ve gerekirse ailelerinize de mutlaka dinletin. Çünkü burada unutmamamız gereken, sizin bir okulu tercih ederken dikkate alacağınızın puan değil, yüzdelik dilim kullanımı, bunu alacaksınız dikkate. Çünkü dedik ya, okulların puanını siz belirleyeceksiniz. Yüzdelik dilim sizin sıralamada nerede olduğunuzu gösterecek. Bunun için de okulların yüzdelik dilimlerini dikkate alacaksınız. 2019 yılı yüzdelik dilimleri henüz yayımlanmadı. Elimizde 2018'ler var. Bunları bulabilirsiniz. Bunları benim sitemden de bulabilirsiniz. pervinkaplan.com yazdığınızda il il hepsini ben koydum bunların. Hatta geçen senenin ilk yerleştirme, ilk nakil, ikinci nakil bütün verileri de içerisinde yer alıyor. 2019 henüz yayınlanmadı. Milli Eğitim Bakanlığı tercih dönemine doğru bu yüzdelik dilimleri kullanması için yayınlamış olacak. Dedik ya, sınav zordu. Bir de ne dedik? Öğrenci sayısı fazlaydı. Geçmiş yıllarda baktığımızda 274 bin ya da yaklaşık 1 milyon öğrenci giriyordu. Yani 1 milyon öğrenci girerken bu sene 1.6 milyon öğrenci girince yüzdelik dilim içerisindeki öğrenci sayısı değişecek. Ne demek istiyorum? Örneğin 1 milyon öğrencinin girdiği sınavdaki geçen seneydi. Bir önceki sene 974'tü. %1'lik dilime giren öğrenci, eğer 1 milyon öğrenci giriyorsa sınava, %1'lik dilime giren öğrenci ilk 10 bin arasında demektir. Bu yıl ne demek o? %1'lik dilimdeyseniz ilk 16 bin öğrenci arasındasınız demektir. Çünkü ne dedik? Öğrenci sayısı arttı dedik. Nasıl hesaplarsınız yüzdelik dilimi? Şimdi sınava giren aday sayısının 100'e bölünmesiyle elde edilir yüzdelik dilim. Sınava 1.6 milyon öğrenci giriyorsa her yüzdelik dilim içerisinde 16 bin öğrenci var. %1'lik dilimdeyseniz siz ilk 16 bin öğrenci içindesiniz demektir. Milli Eğitim Bakanlığı bu yüzdelik dilimlerinizi 0.01 küsuratına kadar inip gösterecektir. Örneğin yüzdelik diliminiz 7.74 diye gösterildiyse biz ne anlayacağız buradan? 1 milyon 600 bin öğrenci sınava girdiyse demek ki siz 124 bininci bin öğrenci arasında yer alacaksınız. Yüzdelik dilim, evet yüzdelik dilim önemli ama bir okula girerken, tercih ederken bir dikkate alacağınız nokta ne? O okul tamam hangi yüzdelik dilimden öğrenci aldı ama nelere bağlı değişir? Okulun kontenjanı arttıysa.
Yani artar ya da azalırsa okulların kontenjanı, bu da yüzdelik dilimlerinizde değişiklik, yani tercih ederken kullanacaksınız. O yüzden bu da çok önemli ama merak etmeyin, ben tercih döneminde yine bol yayın yapacağım. Nasıl tercih yapabileceğinize, yüzdelik dilimleri nasıl kullanacağınıza ilişkin. Ama bu yayını işte o kadar çok soru geldi ki şu puandayım. Bir de o puan hesaplama motorları, çünkü bu senenin daha standart puanları hesaplanmadı. Rastgele verilen puanlardır. Bir önceki senenin puanlarını kullanır. Her motorda da girdiğinizde değerlerinizi farklı çıkacaktır. Bu sene standart puanlar yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hesaplanacak. Onu belirtmiş olayım. Evet, hem buradan yayın yapmaya devam ediyorum biliyorsunuz, hem de Instagram'dan canlı yayınlar yapıyoruz biz konuklarımızla ve LGS ile de ilgili. Onları da buraya da aktarmaya çalışıyorum ama bazen olmayabiliyor. Evet, matematikte evet bir soru var. Onunla ilgili tartışma var. Matematik öğretmenleri de tartışıyorlar bu soruyu. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan henüz ses çıkmadı. Bu sorunun iptal edilecek ya da edilmeyecek demedi. Peki iptal edilirse ne olur diye merak ediyorsanız, matematikte 20 soru vardı. Bir soru iptal edilirse değerlendirme 19 soru üzerinden yapılacak demektir. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ben 2018 hangi değerden öğrenci aldı? Onların bir tablosunu biz çıkardık. Türkiye Özel Okullar Derneği Yüksek İstişare Kurulu Başkan Vekili Cem Gülan'la birlikte çalıştık. Cem Bey hazırladı o tabloyu. Onu da Pervin Kaplan sanırım bu akşam koyacağım. Bir iki düzenlemesi yapılması gerekiyordu. Onları da koymuş olacağım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. O yüzden puana lütfen takılmayın. Öğrenci sayısı çok önemli. Yüzdelik dilimleriniz çok önemli. Hala puanı soruyorsunuz. İstediği kadar düşsün. Yüzdelik diliminize bakacaksınız siz. Sınav öyle zor olur ki bütün puanlar düşer. Yani 400'e 300'e bile de öyle bir sınav yaparsınız. O yüzden puan belirleyici olmayacak. Yüzdelik dilimle tercih yapacağız. O yüzden de bunu sakın unutmayın diyorum. Belli olunca ara yine yayınlar yapacağım, merak etmeyin. Hoşça kalın şimdilik. Görüşmek üzere. Bir de bakıyorum. Evet. Bir doğru. Soru iptal edilirse artık yani o soru iptal edilmiş demektir. Kalan sorular üzerinden puan hesaplaması 20 sorudan değil de 19 soru üzerinden yapılacak demektir. Okul.
Ok, yine puandayız. Puanla ilgimiz yok. Yani yüzdelik dilimlere bakacağız açıklandığı zaman. O yüzden o çok daha önemli olacak. Puana göre tercih yapmayacaksınız. Yüzdelik dilime göre tercih yapacaksınız. Evet, şimdilik hoşça kalın diyorum.